Selamun Aleyküm arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar koyunları kaldırıyoruz. Ama çok sıcaktır ya. Vallahi bugün çok sıcak arkadaşlar. Vallahi pir germe. Urfa yanıyor. Vallahi. Bakın arkadaşlar, koyunları kaldırıyoruz. Saat 6'dan eve geliriz inşallah. Bakın. Köyde çıktık. Bu köpeğimiz de gidiyor ya. Sıcaktır vallahi ya. Koyunlar yüremiyor vallahi, sıcaktır. Çiqo germe ya. Vallahi îro pir germe arkadaşlar. Îro germe, germ. Bizim Urfa yanıyor. Keçiler nasıl gidiyor? Gölgeye gidiyor. Ama verme de. Ama verme de. Yoldan araba da geçiyor. Ama verme, verme. Keçiler nasıl gölgeye gittiler. Burası serindir arkadaşlar. Nerede? Tak. Ne kadar serindir. Ama ya ben. Ya aşkale. Çok sıcaktır ya arkadaşlar vallahi. Bakın bu koç nasıl yapıyor arkadaşlar. Çok sıcaktır vallahi. Ama verme de. 6'dan eve geliriz arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. 6'dan eve geliriz. Çok sıcaktır vallahi. Ömer. Tamam. Tamam. Bizim bu köpek de gidiyor ya, sıcaktır ya. Ay! Keçiler nasıl çıktı gittiler. Ay! Tek! Tek!
Keçiler çıktı arkadaşlar. Koyunlar da çıkıyor. Koyunlar çıkmıyor ki. Ha, bu bizim koçtur arkadaşlar. Koyunlar çıkmıyor ya. Burası serindir ha arkadaşlar. Koyunlar çıkmıyor ki. Burası serindir ondan. Tak! Tak! Ay! Ahmet gidiyor valla arkadaşlar, sıcaktır ya. Selamun aleyküm arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar koyunları kaldırıyoruz. Bakın köyde çıkıyoruz. Vallahi arkadaşlar köyde çıktık. Ha, gidiyoruz. Yahya! Tek! Tek! Gel kız soğuk hadi. Tık tık tık. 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 Soğuk gel kula. Ay. Ay. Ay, gel kız. Tık. Tık. Vallahi arkadaşlar bizim koyunlar burası tepedir. Böyle yukarı çıkıyorlar. Vallahi arkadaşlar güneş battı. Burası tepedir ya. Koyunlar çıkamıyor. Çok yüksektir ha. <coughs> Serbani ne? He? Bravo. Tabi bari ezan peşi.
Baba sen tabi pes baş saritim baş zam var. Hintena. Burada arabalar geçiyor abi onun için arkadaşlar. Mesela ara. Burada arabalar geçiyor arkadaşlar. Ay. Bizim koyunlar öbür tarafa geçiyor arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar. Yukarı çıktık. <coughs> Bakın arkadaşlar. Bizim bu koyunlar tam karşıya geçecekler. Tam karşıya. Yes. Bakın arkadaşlar. Bizim koyunlar yukarı çıkarttılar. Etrafı da size göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar selamun aleyküm. Tekrar yine geldim. Vallahi ha çayımız da oluyor. Val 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 val. Şu fırrangan la of. Ama ki parçan bas. Hayır, ki parçan bas. Of. Of. Val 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 val. Ben sen parçan tijbin kilek ami. Şeri. Şeri. Zeyno. Aga Zeyno zine gel. Zeyno. Ha la la. Ha. Of. Val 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 val. Rahmi rahmi. Arkadaşlar sözüne bakın. Of.
Vay, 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 vay. Of. Arkadaşlar, kim geliyorsa gelsin. La vale, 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 la vale, vale, la. Oh, la, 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 la. Ha, ha bak, yeter, yeter. Yeter. Ha, bu da burada kalsın. Vay. Ha. Ha, bu da ayrandır. Arkadaşlar, bu da ayrandır. Bir bacan. Hele, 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 hele. Ha, bacan da pişmiş. Ha. Çameyiz keliye. Bakın. Ha, bunu buraya indirelim. Ha, bunu. Zeyno, çekil. Hırt. Al, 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 al. Yeter, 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 yeter. Bu da arkadaş akşam olmuş, yine durmuyor ya. Çekil. Çekil. Git, yürü git. Yeter. He. Val, val, val. Val, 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 val. Ya bu da. Bu da. Zeyno, çekil Zeyno. Al, al, al. Val, val, val. Al, al. Oh, ha, bunu da buraya indiririz. Ha, bunu, ha, buraya indiririz. Ana, bakayım. Şimdi hepsi. Çameş geliyor. Val baba, val. Vale, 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 vale. Ya yere gitme. Al, al. Ver.